Selamlar. Bildiğiniz gibi yirmi dört Nisan tarihinde Kamaru Usman ve Jorge Masvidal'ın rövanş maçı, ikinci maçı gerçekleşecek. İlk maçta iyi bir performans sergileyememişti açıkçası Jorge Masvidal ve bunun nedeni de çok kısa süre geçirebildiği anca hazırlık kampı. Çünkü biliyorsunuz pek bir hazırlık kampına fırsat kalmadan hızlı bir şekilde maç olmuştu. Eğer bana bir tam olarak bir hazırlık dönemi verilseydi, tam olarak bir kamp dönemi verilseydi ben Kamaru Usman'ı yenerdim dedi. Hatta maç biter bitmez daha yerdeyken bile bunu söylüyordu. Bana tam bir hazırlık kampı verin ve onu, onu yeneyim falan diyordu. Ve böyle bir şans verildi kendisine. Öncelikle bazı ünlü U F C dövüşçülerine maçı hakkındaki fikirlerini ve kimi favori gördüklerini sormuşlar. Bunları size kısaca aktaracağım. Ardından da biraz kendi fikirlerimizle bir maçı analiz edeceğiz önceden. Şimdi Ben Askren'la başlayalım. Ben Askren'e sordular ve şöyle dedi. Daha çok Colby'nin bu maça çıkmasını hak ettiğini düşünüyor açıkçası Ben Askren. Kamaru Usman'dan Masvidal dövüşten sonra Masvidal açık bir farkla yenildiğini, Masvidal'ın o maçtan sonra başka bir maç kazanamadığını, bundan dolayı Masvidal'ın rövanşını hani saçma bulduğunu, bunu da Colby Covington'ın dövüşmesi gerektiğini söyledi. Fikrini söylemedi açıkçası burada kimin yener diye ama herhalde buradan Usman'ın favori gördüğünü düşünebiliyoruz Ben Askren'in. Alex Volkanovski'ye sordular. Kısaca cevap verdi. Kısacası ben sonucun yine aynı olacağını, çok yakın bir sonuç olacağını düşünüyorum dedi. Yani Kamaru Usman'ı favori görüyor. Leon Edwards'a sordular ve istatistiksel olarak çok iyi bir eşleşme olduğunu düşünüyor Masvidal ve Kamaru Usman'ın. Ama yine de Usman'ın kazanacağı yönünde görüş verdi Leon Edwards'ta. Colby Covington biraz uzun bir cevap vermiş. Resmi olarak bana bir maç önerilmedi dedi Colby Covington. U F C'ye gidip nedenini sorabilirsiniz. Bana Woodley maçından sonra Masvidal'la dövüşmemi istediklerini söylediler dedi U F C'nin. Ben de tamam hadi yapalım maçı dedim ama, ama Masvidal benden hep kaçtı. Her zaman maçı ileri tarihlere attılar ve sonunda birdenbire Usman onu bir maça çağırdı ve şimdi Usman'dan tekrar Masvidal dövüşüyor. Bunun saçma olduğunu düşünüyor Colby Covington. Masvidal'ın son maçını çok açık bir şekilde kaybettiğini söyledi Colby Covington. Ve bu maçından sonra başka bir maç yapmadı. Yenildi, açık bir farkla yenildi ve yine ünvan maçına başlıyor gibi bir şey söyledi. Bundan bayağı bir şikayetçi Colby. Çok da haksız sayılmaz yani. Ben de açıkçası neden Masvidal'ın hemen tekrar maça çıkacağını anlamadım. Tyron Woodley'e sordular. İlginç bir şekilde Masvidal'ı benim gördüğüm tek favori gören kişi Tyron Woodley oldu. Masvidal'ın favori olduğunu düşünüyor. Ama hiç kimse çok açık bir şekilde fikir beyan etmedi de hani daha böyle rekabetçi bir maç olacak. İşte Masvidal daha iyi hazırlanacak ve Masvidal'ı küçük bir farkla Tyron Woodley favori görüyor. Stephen Thompson ise çok zor bir seçim olduğunu düşünüyor. Fakat ilk maçtan biraz daha farklı olacağını söyledi Stephen Thompson. Masvidal'ın ayakta çok iyi olduğunu, daha iyi bir hazırlık kampıyla Usman'ı daha iyi analiz ederek daha iyi bir hazırlık dönemi geçirdiğinde daha başarılı olacağını söylüyor. Ama Usman da bu sikleti iyi bir şekilde domine ettiğini düşünüyor Stephen Thompson ve açık bir şekilde şu kazanır diyemem diyor. Biraz Masvidal'ı sanki daha yakın mı görüyor yoksa Usman'ı mı? Açıkçası Usman'ı sanırım biraz daha yakın görüyor Stephen Thompson tam olarak açıklamasa da. Ama Masvidal'ı daha iyi bir maç çıkaracağını, genel olarak kanı bu yönde. Masvidal'ın daha iyi maç çıkaracağını ama yine Usman'ın yeneceğini düşünüyor çoğu kişi. Şimdi bir önceki maçta Masvidal çok iyi hazırlanamadığını söyledi rakibine. Ama maçta açıkçası çok da müthiş bir şey göstermedi Masvidal. Açıkçası ikinci maç için de çok böyle parlak bir maç bence sergilemedi. Genel olarak Usman istediği oyun oynadı. Tellerde sıkıştırdı. Bence yine bu maçta da aynısını yapacak ikinci maçta da. Tellerde yordu Masvidal'ı. Orada her zaman Usman'ın zaten gücü ve baskısıyla bunu sağlıyor gerçekten. Öyle baskıcı ki Usman rakibini tellere doğru götürüyor. Orada gücünü tüketmeye çalışıyor. Ondan sonra orada altına almaya çalışıyor. Bu durumun yine aynısını ben yaşanacağını düşünüyorum Masvidal maçında. Masvidal olabildiği kadar köşeleri sıkışma, sıkışmadan maçı ortada, ringin, oktagonun ortasında götürmeye çalışacağını düşünüyorum. Ee, olabildiği kadar yere inmemeye çalışacaktır. Çünkü Masvidal ayakta daha iyi görünüyor. Ama şunu unutmamak gerekiyor, gerekiyor ki Kamaru Usman Gilbert Burns maçında da bunu gösterdi. Colby Covington maçında bunu gösterdi. Ayaktaki dövüşünü oldukça geliştiriyor. O jab, direkt yumrukları oldukça güçlü. Seri atıyor. Yani bütün yumruk kombinasyonunu daha da geliştirdi. Bence ayakta Masvidal'a şu an ezilmeyecek seviyeye geldiğini düşünüyorum ben Kamaru Usman'ın. Ayakta da dövüşebilir. Tam olarak nasıl bir maç stratejisi uygulayacağını bilemeyiz Kamaru Usman'ın. Ama ben yine ilk maçtaki gibi tellere doğru sıkıştırmaya çalışacağını, orada altına almaya çalışacağını, gerekirse ayakta da dövüşebileceğini düşünüyorum. Masvidal ise söylediğimiz gibi daha çok ringin ortasında kalmaya çalışacağını düşünüyorum. Yere indirmemeye çalışacak. Sürekli olarak striking özellikleriyle puan toplamaya çalışacağını düşünüyorum. Bir knockout çıkarsa da ben açıkçası Usman'ın knockout edeceğini düşünüyorum. Skorla giderse Masvidal'ın şansı olabilir mi? Biraz son roundlara doğru neler olur maçta bunu biraz düşünürsek son roundlara doğru giderse ben yine Usman'ın maçı yere alacağını, Masvidal'ı ilk roundlarda tellerde yoracağını, yere alıp bu şekilde son roundlara doğru da maçı bitirmeye çalışacağını düşünüyorum. Daha çok ilk roundlarda belki ayakta geçebilir ama son roundlara doğru daha çok yerde dövüşmeye çalışacağını düşünüyorum ben Kamaru Usman'ın. Ama tabii ki bunlar sadece varsayım, nasıl dövüşeceklerini maçta göreceğiz. Ben açıkçası Usman'ın kazanacağını düşünüyorum. Yani çok Masvidal ona karşı çok bir zorluk çıkaracağını düşünmüyorum. Açıkçası ben e, Stephen Thompson'dan Kamaru Usman'ın dövüşünü beklerdim. Stephen Thompson da bunu bayağı istiyor. Twitter'dan sürekli e, Kamaru Usman'dan dövüşmek istediğini belirtti. E, mesela U F C bazı tweetlerinde Kamaru Usman'ın sıradaki rakibi kim olacak şeklinde attığı tweetlerde Stephen Thompson sürekli ben olmak istiyorum tarzı şeyler söyledi. E, Stephen Thompson Masvidal'ı da zaten galiba iki bin on yedi yılıydı. Hemen bir bakalım.
iki bin on yedi yılında zaten yendi Thompson Masvidal'ı. Ancak bu maçta Colby Covington yapabilirdi bence. O hak ediyor. Stephen Thompson da yapabilirdi. Masvidal hemen böyle ağır bir e, uzmanla ilk maçtan aldı. Ağır bir yenilgiden sonra tekrardan bir ünvan maçına çıkıyor. Bu bana da biraz enteresan geldi. Ama Masvidal da iyi bir dövüşçü Allah için. Yani ayakta oldukça yetenekli. E, bakalım izleyip beraber göreceğiz. E, maçtan sonra da bir e, tekrardan bir maç analizi yaparız. Benim favorim söylediğim gibi ben Usman'ın kazanacağını düşünüyorum. Kolay kolay bu siklette de Usman'ın ben yenileceğini pek sanmıyorum açıkçası. Ama tabii ki dediğim gibi Colby Covington'da bir rövanş maçı görmek heyecanlı, heyecanlandırıcı olur ve Stephen Thompson'dan da ben bir maçını görmek istiyorum. Masvidal maçından sonra muhtemelen yavaş yavaş Colby maçı olur mu? Bunu da bakalım göreceğiz. Maçtan sonraki açıklamalarda belli olur. Bu şekilde söylediğim gibi maçtan sonra da bir maç sonu analizi yapacağız. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.